بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد.
Allah'a hesap vereceğimiz o güne bir sene daha yaklaştık.
Onun karşısına nasıl bir hayatla çıkacağız? Sonsuz cenneti hak eden bir hayat. Yoksa sonsuz cehennemi hak eden bir hayat. Oturup bunun muhasebesini yapalım kardeşim.
Allah'ım, bugün yıl içinde işlediğim tüm günahları düşünüyorum ve bağışlaman için dua ediyorum.
Allah hesap vereceğimiz o güne bir sene daha yaklaştık. Onun karşısına nasıl bir hayatla çıkacağız? Sonsuz cenneti hak eden bir hayat mı? Yoksa sonsuz cehennemi hak eden bir hayat mı?
Oturup bunun muhasebesini yapalım kardeşim.